Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size e, oynadığım e, artık e, bir yıla yakındır bu tabletle oynuyorum, iPad mini beş ile. E, şimdi deneyimlerimi falan göstereceğim size ama ilk önce e, oyunun içinde konuşmayacağım. Sadece performansı siz izleyin. Yani kasmasını, donmasını falan siz bakın. Yani drop falan giriyor mu falan öyle bir bakın. E, oyun bittikten sonra, yani istasyon oynayacağım. Oyun bittikten sonra e, lobide e, biraz konuşacağım bu tablet hakkında. İsterseniz alın, isterseniz almayın. Bu size bağlı. Şimdi e, videoyu çok uzat- uzatmak da istemiyorum. Geçelim performans testine arkadaşlar. Ama bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çünkü e, bu YouTube işi çok da kolay bir şey değil. E, bir video üstünde dört beş saat e, zamanımız gidiyor. Tek benim değil, çok kişinin öyle, çok YouTuber'ın öyle. Yani bunun çok e, emeği var. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. O yüzden emeğimizin karşılığını almak için sizin yardımlarınız gerekli. Abone olmak isterseniz abone olun arkadaşlar. Beğeni atmak isterseniz, yorum atmak isterseniz. Gönlünüzden ne geçerse arkadaşlar. <clears throat> Başlayalım şimdi.
Evet arkadaşlar, kendini de gördünüz. Ee, yani kasma, donma, droplama falan olmadı. Eğer gördüyseniz yorumlardan bu yerinde donma oldu, kasma oldu, droplanma oldu. Ee, ben oynadım, yani gördüğünüz gibi kasma falan çok rahat bir şekilde oynadım arkadaşlar. Ee, ben bunu e, geçen yıl aldım. Ocak ayında aldım arkadaşlar. Bu bir yıldır aldım. Hiçbir sorunla karşılaşmadım arkadaşlar. P U B G Mobile'de bile e, burada karşılaşmadım bir sorunla. Hatta e, çoğu kişide belki de bu kastı falan ama bende bir, e, bir kez bile kasmadı bu. Yani beni yüzüstü bırakmadı bu tablet arkadaşlar. Eğer e, siz de bu tableti almayı düşünüyorsanız ben size bu tableti tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, şimdi diyeceksiniz ipad mini beş yerine iPad mini altı alırım. Tabii ki onu da alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, zaten onunla bu aynı bir şey ama bunda e, şey var. E, yanları biliyorsunuz şey gibi değil. Mini altı gibi değil. Yani onu tavsiye ederim, bunu tavsiye ederim ama paranız yetiyorsa yani ikisinden birini almaya yani alabilirsin arkadaşlar. Yani bu tabletlerden bu güzel. Hem e, ele yatkın arkadaşlar. E, jiroskop falan da kullanabilirsiniz çok rahat. O yüzden arkadaşlar size tavsiyem e, bunu alabiliyorsanız alın. E, alamıyorsanız eğer e, iPad mini sekiz, e, pardon iPad sekiz var, yani bunun gibi bir şey. Ama onda jiroskop falan kullanmak biraz zor, büyük olduğu için arkadaşlar. E, yani tavsiyem bu, bu arkadaşlar. Mini beş almak isterseniz tavsiyem bu, yani alabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videoların ne gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. O videoyu inşallah elimden geldiği kadar e, sizler için çeker paylaşırım arkadaşlar. İnşallah. E, bir de arkadaşlar şunu unutma, unutma, unutmadan şu söyleyeyim. Pardon, konuşamadım. Her gün e, Nimo T V'de canlı yayındayım. Gelip destek olmaksanız, olmak isterseniz olabilirsiniz arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar Discord kanalımız var. Eğer takım falan bulamıyorsa, takımınız yok ise e, gelip oradan takım arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. Kendi kafa denk arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. E, neyse bu kadar arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar yorumlar kısmında da bırakacağım şeyi, linkleri. Hakkında kısmında eğer yorumlarda görmezseniz hakkında kısmına bakarsanız zaten orada da görebilirsiniz. E, Discord'un, Nimo T V'nin falan linklerini arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.